Türk SİHA'ları bir savaşın daha belirleyicisi oldu. Savaş literatürüne farklı bir konsept getiren, geleneksel yöntemlerin sahadan silinmesini sağlayan yeni savaş stratejisini artık savaşların belirleyicisi oluyor. Bunu da en kısa yöntem ve en ucuz maliyetle yapıyor. Her şey iyi değil ama iyi yaptığımız şeylerden biri işte bu SİHA'lar. Ama daha çok yolumuz var. Türk SİHA'ları bir savaştan daha zaferle çıktı. Etiyopya'da başkente kadar gelen isyancı güçler birkaç hafta içerisinde etkisiz hale getirildi. New York Times silahlı insansız hava araçlarının sonucu belirlediğini dünyaya duyurdu. Etiyopya'da merkezi hükümete karşı isyan başlatan Tigray Halk Kurtuluş Cephesi Başkanı Debretsion Gebremichael, Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri Antonio Guterres'e bir mektup göndererek barış için birliklerine geri çekilmeleri çağrısı yaptığını açıkladı. Gebremichael mektubunda Tigray halkı ve Tigray Bölgesel Yönetimi adına sınır dışındaki tüm Tigray birliklerine barış için derhal geri çekilmeleri çağrısı yapıyorum ifadesine yer verdi. on üç aylık savaşta yeni bir dönüm noktası yaşandığı duyurulurken The New York Times gazetesi Bayraktar T B iki detayına dikkat çekti. T P L F sözcüsü Getachew Reda'da birliklerin Amhara ve Afar bölgelerinden çekildiğini duyurdu. Birleşmiş Milletler on yedi Aralık'ta Etiyopya'daki tüm taraflara sivilleri korumak ve insan hakları ihlallerine son vermek için derhal harekete geçme çağrısı yapmıştı. Kuzeydeki isyancıların Tigray'dan sonra Amhara ve Afar eyaletlerine saldırması sonrası insani kriz daha da derinleşmişti. Etiyopya ordusu T P L F'nin işgal ettiği pek çok bölgeyi geri almayı başarmıştı. Yabancı silahlı insansız hava araçları Etiyopya İç Savaşı'nda sonucu belirledi başlığını kullanan New York Times gazetesi dönüm noktasının perde arkasını yazdı. Gazetenin haberine göre Nobel ödüllü Abiy Ahmet askerlerini kahraman olarak selamlarken savaşın kaderini değiştiren gerçek kahramanların Türkiye, Birleşik Arap Emirlikleri ve İran'dan alınan İHA'lar olduğu ifade edildi. Haberde birçok ülkenin ilgisini çeken Bayraktar T B ikilerin Libya ve Dağlık Karabağ'da olduğu gibi Etiyopya'da da kazananı belirlediğini ifade edildi. Bayraktar T B iki SİHA'lar Addis Ababa'ya giden otoyoldaki isyancıları ve onlara destek veren ikmal konvoylarını ard arda vurduğu belirtilen haberde New York Times'a konuşan isyancı liderlerden Tsadkan Gebretensae, bir keresinde gökyüzünde on SİHA vardı. Etkisini hayal edin, kolay hedef olduk diyor.
Washington'daki bir araştırma grubu olan New America'da drone savaşı konusunda uzman olan Peter Singer, insansız sistemler giderek oyunun kurallarını değiştiriyor dedi. Bu sadece dronların kendi ham yetenekleriyle ilgili değil, savaş alanındaki hemen hemen her insan ve sistem üzerinde sahip oldukları çoğaltıcı etki. A B D Savunma Bakanlığı'nın güvenilir kaynaklarından ve danışmanlarından biri olan emekli yarbay Doktor Scott Crino, Türkiye'nin insansız hava araçları konusunda son yıllarda elde ettiği başarıyı vurguladı. Kendisi de bir pilot olan ve askeri alanda hem operasyonel anlamda hem de insansız hava araçları alanında otuz yılı aşkın tecrübesi olan ve dünyanın önde gelen şirketlerine danışmanlık yapan A B D'li emekli yarbay Doktor Scott Crino, Türkiye insansız hava araçları konusunda diğer ülkeler için sağlam bir örnek dedi. Katar'daki bir araştırma topluluğunun konuğu olan ve insansız hava araçlarına ilişkin kendisine yöneltilen soruları yanıtlayan emekli yarbay Doktor Scott Crino, insansız hava araçları başka nerelerde etkili oldu ve sizi şaşırttı şeklindeki soruya Libya'da yaşananları örnek gösterdi. Doktor Crino, Libya'da Hafter'in silahlı kuvvetleri savaşı kazanıyordu. Ancak savaşın gidişatını Bayraktar T B ikiler değiştirdi dedi. Türkiye'nin ürettiği insansız hava araçlarının başarısına ilişkin bir başka örnek olarak Azerbaycan ve Ermenistan arasında yaşanan savaşı da örnek gösteren Doktor Crino, Azerbaycan'la Ermenistan arasında yaşanan savaş iki aşamada gerçekleşti. Azerbaycan, İsrail yapımı insansız hava aracına güvendi ancak sonuç çıkmadı. Birkaç ay ateşkes yaşanmasının ardından tekrar savaş oldu. Bu kez Azerbaycan silahlı gücüne Bayraktar T B ikileri eklemişti. Bunun sonucunda havaya hakim oldu ve savaşın gidişatını değiştirdi. Ermenistan'ın ağır zırhlıları hızlıca etkisiz hale getirildi ifadelerini kullandı. İnsansız hava araçları endüstrisinde dünyada, Orta Doğu'da hangi ülkelerin gelişmiş olduğu konusuna dair de görüşlerini paylaşan emekli yarbay Doktor Scott Crino, Türkiye'den övgü dolu sözlerle bahsetti. Doktor Crino, Türk yapımı Bayraktar insansız hava araçlarından daha önce bahsetmiştim. Daha iyi anlatmak için tekrar değineceğim. Bayraktarlar Suriye'de, Libya'da ve Kafkasya'da savaşmada çok iyi ve çok etkili durumdalar. Türkiye bu anlamda diğer ülkeler için sağlam bir örnek, dedi. Türk dış politikasının son dönemde öne çıkan en önemli araçlarından biri insansız hava araçları. Evet, yanlış duymadınız. İHA'lar, SİHA'lar. Suriye'de, Libya'da, Irak'ta, Karabağ'da çatışmaların seyrini değiştiren SİHA'lar, Türkiye açısından hem uluslararası bir marka hem de farklı politik süreçlere olan etki kapasitesiyle mütevazi bir güç sahası oluşturuyor.
Özellikle sınır hattında problem yaşayan ya da olası bir savaş durumunda zırhlı araç teknolojisine karşı üstünlük sağlamak isteyen ülkeler için Türk SİHA'ları da artık seçenekler arasında. Polonya, Fas, Ukrayna, Kazakistan, Kırgızistan, Etiyopya, Tunus, Türkmenistan'dan sonra başka ülkelerden de talepler geliyor. Burada Ukrayna'yı ayrı bir başlıkla irdelemek lazım. Zira ülkenin doğusunda Donbas bölgesinde Rusya ile bir savaşın eşiğine giren Ukrayna için Türkiye'nin adımları oldukça önemli. Sadece SİHA teknolojisi açısından değil, siyasi desteği de önemli. Türkiye'nin Ukrayna'nın NATO üyeliğini desteklemesi ve Kırım konusundaki yasa dışı ilhak yaklaşımı Ukrayna açısından çok kıymetli. Ünlü siyaset bilimci Francis Fukuyama'nın yirmi yedi Kasım'daki sosyal medya paylaşımı dikkat çekiciydi. Ukrayna'nın Türk insansız hava araçlarını kullanması oyunun kurallarını tamamen değiştirebilir. Bu yüzden Moskova bu konuyla meşgul görünüyor. Ukrayna-Kırım hattı Rusya için ne kadar önemliyse, Türkiye'nin geçmişten günümüze uzanan jeopolitik çıkarları açısından o kadar önemlidir. Buradaki gelişmeler Karadeniz, Kafkaslar ve hatta Hazar'a uzanan Türk kuşağını etkileyebilecek düzeydedir. Bu detay bugün için daha gün yüzüne çıkan fotoğrafta Türkiye-Rusya ilişkilerinin kırılganlığını test edecek en önemli başlık haline gelmektedir. üç Aralık'ta Cumhurbaşkanı Erdoğan'la Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'in telefon görüşmesinde Rusya'nın bu konudaki kaygılarının aktarıldığı biliniyor. Görüşmede Putin, Ukrayna'nın Donbas'taki çatışma bölgesinde Türk İHA'larını kullanarak yıkıcı davranışlarda bulunduğunu söyledi. Ardından Türkiye'nin iki ülke arasında arabuluculuk teklifi geldi. Tabii ki Kremlin tarafından kabul edilmedi. Çok sayıda insansız hava aracı alan Ukrayna'nın bu kez de Türkiye ile ortak savunma üretimi yapacak olması bir tür soğuk savaş stratejisi yürüten Moskova açısından ciddi bir problem olarak görülüyor. Türkiye bir yandan Rusya ile iyi ilişkiler kurmak isterken bir yandan da Ukrayna'daki kaotik süreçte tamamen NATO'dan ayrı hareket etmek istemiyor. Öyle anlaşılıyor ki Ukrayna-Rusya arasındaki gerilim Türkiye-A B D ve daha ötede Türkiye-NATO ilişkileri bakımından da bir araçsallık taşıyor. Her ne kadar S dört yüz alımı sebebiyle Türkiye-A B D ilişkileri tarihin en olumsuz dönemlerinden birini yaşasa da A B D-NATO bloğunun Ukrayna'da Rusya'ya karşı caydırıcılık konusunda Türkiye'nin yukarıdaki etki kapasitesini daha gerçekçi şekilde irdelemesi, hep savuna geldikleri NATO'nun çıkarları açısından daha anlamlı olsa gerek. Son olarak şunu da eklemek isterim ki, Türkiye'nin her anlamda güçlü olması, gücünü toparlaması gerekiyor. Türkiye'ye çok da dostane yaklaşmayan çevrelerdeki değerlendirmeye örnek olsun diye on beş Aralık'ta bir Ermeni gazetesinde çıkan analizden şu ifadeyi paylaşayım.
Ukrayna'da bir savaş baş gösterirse Ankara güç dengesini Kiev'in lehine çevirecek durumda değil. Böyle bir adım mali açıdan istikrarsız bir Türkiye'yi sert sonuçlarla karşı karşıya bırakacaktır. Yani ekonomimizi hızla düzeltmek mecburiyetindeyiz kıymetli dostlar.